Merhabalar çocuklar, hepinize iyi dersler diliyorum. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersimizde yeni konumuza giriş yapıyoruz. Yeni konumuzun adı DÜNYA'NIN ŞEKLİ VE HAREKETLERİ. Şimdi e, Hayat Bilgisi Avcısı kitaplarımızın yüz on dokuzuncu sayfasını açtık çocuklar. E, hemen konumuza hazırsanız başlayabiliriz. Çocuklar, dünyamız yuvarlak bir küre şeklindedir ve dünyamızın iki türlü hareketi vardır. Bunlardan birincisi, dünyamız kendi etrafında döner ve aynı zamanda kendi etrafında dönerken de güneş etrafında da dolanır. Yani, e, dünyamız, hemen tekrar edelim, dünyamızın iki türlü hareketi vardır çocuklar. Birincisi kendi etrafında dönmesi, ikincisi ise kendi etrafında dönerken aynı zamanda da güneşin etrafında dönmesi. Ve çocuklar, dünyanın bu hareketlerinin sonucunda, e, bir takım olaylar oluşur. Birincisi, dünya kendi etrafında dönerken çocuklar, bu kendi etrafındaki dönüşünü bir günde tamamlar. Yani dünya kendi etrafındaki dönüşünü bir günde tamamlar. Yani bir gün kaç saatti çocuklar? yirmi dört saatti. Yani toplam yirmi dört saatte, e, pardon, yirmi dört saatte dünya kendi ekseni etrafında dönüş yapar. Dünyanın güneş etrafında dolanması ise çocuklar toplam bir yılda tamamlanır. Bir yıl ise kaç gündü çocuklar? üç yüz altmış beş gündü. Ve biz bu süreye bir yıl diyoruz çocuklar. Güneş etrafındaki dönüşünü de üç yüz altmış beş günde tamamlar. O da bu süreye biz ne diyoruz? Yıl diyoruz çocuklar. Ve çocuklar, e, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluşur çocuklar. Yani bir günde dolandığı için bir günde ne vardır? Gece ve gündüz vardır. O yüzden gece ve gündüz nasıl oluşuyormuş çocuklar? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle. Ee, eğer dünya kendi ekseni etrafında dönmeseydi çocuklar nasıl olurdu? Ee, dünyanın bir tarafı her zaman kapkaranlık gece olurdu. Bir tarafı ise her zaman gündüz olurdu, aydınlık olurdu ve bu hiç değişmezdi. Ee, o yüzden dünya kendi ekseni etrafında döndüğü için, e, bir gün içinde hem gece ve gündüz oluşmuş oluyor çocuklar.
Peki dünyanın güneş etrafında dönmesiyle ne oluşur? Güneş etrafındaki dönmesiyle de mevsimler meydana gelir çocuklar. Yani biz bir yıl içinde mevsimlerimizi öğrenmiştik. Kaç tane mevsimimiz vardı? Dört tane mevsimimiz vardı. Ee, bu mevsimlerimiz dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla oluşuyor çocuklar. Şimdi kitabımızın altındaki sorularla konumuza devam edelim çocuklar. Birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuz doğru yanlış soruları. Şimdi çocuklar birinci ifademize bakalım. Dünya kendi etrafında bir kez döndüğünde bir gün geçmiş olur. Evet, ne demiştik? Kendi etrafında bir gün geçmiş, bir günde tamamladığı için bu doğru ifade çocuklar. Dünya güneşin etrafında dolanırken kendi etrafında da döner. Evet, doğru bir ifade. Nasıl dönüyordu çocuklar? Hem kendi etrafında hem de güneş etrafında dönüyor aynı anda. Buna da doğru diyoruz. Mevsimlerin oluşumu dünyanın hareketleriyle ilgilidir. Evet, ne demiştik? Mevsimler dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla oluşurdu. Bu da doğru bir ifade. Bir yıl dünyanın kendi etrafında on iki ay dönmesiyle oluşur. Evet çocuklar, e, ne demiştik biraz önce? Dünyanın kendi ekseni etrafında nasıl dönüyordu? Ne kadar süreyle dönüyordu? Bir günde tamamlıyordu. Ee, bir yıl dünyanın kendi etrafında on iki ay dönmesiyle. Bir yıl çocuklar nasıl oluşuyordu hatırlayın. Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle, kendi etrafında değil. O yüzden bu yanlış bir ifade. Güneş etrafında on iki ay dönmesiyle. O yüzden buna yanlış diyoruz. Şubat ayı yirmi sekiz gün sürer. dört yılda bir yirmi dokuz gün olur. Evet çocuklar, hemen hatırlayalım. E, günleri, ayları ve mevsimler konumuzu işlediğimizde de bu konuyu e, öğrenmiştik. E, Şubat aylarımızdan Şubat ayı yirmi sekiz gün sürüyordu ama dört yılda bir yirmi dokuz gün oluyordu. Bunu hemen hatırladınız. Biz buna çocuklar artık yıl diyoruz. Artık yıl. Biz Şubat ayının dört yılda bir yirmi dokuz gün olmasına artık yıl diyoruz çocuklar. Bu doğru bir ifade.
Dünya kendi etrafındaki dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Evet, doğru. Dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü bir günde yani yirmi dört saatte tamamlar. Bir yılda dört mevsim vardır. Her mevsim üç ay sürer. Evet çocuklar, bunu da yine daha önceki konumuzda da, konumuzdan da hatırlayalım. dört mevsim vardı bir yılda ve her mevsimde de üç ay vardı. Evet çocuklar, şimdi yan taraftaki sorularımıza bakalım. Burada da ilk sorumuz eşleştirme sorusu. Hemen bakalım ilk sorumuza. Bunları eşleştireceğiz. Bir yıl kaç gün sürüyordu çocuklar? üç yüz altmış beş gün sürüyordu. Bir ay kaç gün sürüyordu? otuz gün. Bir günde kaç saat vardır çocuklar? yirmi dört saat. Ve bir mevsimde kaç ay vardır? üç ay. Evet, eşleştirmelerimizi yaptık. Şimdi gelelim alttaki sorumuza. Burada da mevsimler ve aylarını yazalım demiş. Şimdi hemen bakalım. Yaz mevsimi ne oluşturan aylar nelerdi çocuklar? Hemen yazalım. Hatırlayalım hemen. Haziran, Temmuz, Ağustos. Burada da ayları vermiş. Hangi mevsim olduğunu yazacağız. Eylül, Ekim ve Kasım ayları hangi mevsimde çocuklar? Sonbahar. Bunu da yazdık. Burada ilkbahar mevsimini vermiş. İlkbaharın aylarını yazalım öncelikle. Mart, Nisan, Mayıs. Evet, geriye hangi mevsimimiz kalıyor çocuklar? Yaz, sonbahar, ilkbahar. Geriye de kış mevsimimiz kalır. Kış mevsiminin aylarını da yazalım. Aralık, Ocak, Şubat ayları da kış mevsimidir çocuklar. Evet çocuklar, bu sorularımızı da tamamladık. Şimdi siz de benimle birlikte e, bu sorularımızı kitaplarınıza yaptınız çocuklar. Şimdi sizlerden yüz yirminci sayfadaki bu soruları sizlerin yapmasını istiyorum. Takıldığımız yerler olduğunda her zaman bana sorabilirsiniz çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinizi öpüyorum çocuklarım.